5. sınıf öğrencileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İngilizce dersi 5. sınıf 6. ünite olan Movies ünitesinin kelimelerini öğreneceğiz. Kelimeleri gruplara ayırdım. Filmler grubu, film türleri grubu, film türleriyle ilgili düşüncelerimizi anlatan sıfatlar grubu ve kişileri, karakterleri tanımlarken kullandığımız sıfatlar grubu ve diğer kelimeler olarak hazırsanız başlayalım. İlk grubumuz movies, yani filmler. İlk filmimiz horror, korku, horror movie, korku filmi. Science fiction ya da kısaca sci-fi diyoruz. Bilim kurgu. Üçüncü filmimiz crime, crime, suç filmi. Yani polisiye, suç. Diğer filmimiz, film türümüz cartoon, cartoon çizgi film. Devam edelim. Comedy, comedy. Zaten adından da anlaşılacağı üzere komedi filmleri. Documentary, documentary belgesel filmleri. Drama, drama yani dram, acı olayların olduğu filmler, dram filmleri. Animation, animation, animasyon filmleri. Musical, musical, müzikal. War, war, savaş filmleri. Adventure, adventure, macera. Action, action, aksiyon filmi. Romance, romance, romantik yani aşk filmi. Thriller, thriller, gerilim filmleri demek. Western, western böyle cowboy filmleri. Fantasy, fantasy. Fantasy dediğimiz yani olması, yani kurgu diyebiliriz. Yani olması mümkün olmayan, gerçek hayatta olması mümkün olmayan şeyleri anlatan filmler. Ve adjective sıfatlar, yani film türüyle ilgili düşüncelerimizi anlatırken kullanacağımız sıfatlara bakalım. Funny, komik ya da eğlenceli. Boring, boring, sıkıcı. Exciting, exciting, heyecan verici, heyecanlı. Frightening ve scary, frightening ve scary de korkunç ya da ürkütücü demek. Absurd, absurd, saçma. Enjoyable ya da entertaining, enjoyable, entertaining, eğlenceli. Terrible, terrible, berbat. Pleasant, pleasant, hoş, güzel demek. Interesting, interesting, ilgi çekici, ilginç. Fantastic, fantastic, fantastik, şahane. Great, great, harika. Awesome, awesome, muhteşem anlamlarına geliyor. Şimdi de characters, yani karakterleri anlatırken kullanacağımız sıfatları görelim. Strong, güçlü, strong. Evil, kötü, şeytani, evil. Bunun zıt anlamlısı ne? Ne kullanacağız bunun yerine? Good, değil mi? Good, iyi.
Strong. Bunun zıt anlamlısı strong, güçlü. Weak, güçsüz. Friendly, arkadaş canlısı. Friendly. Helpful. Videoyu bir daha izleyelim. Bakın, helpful, yardımsever anlamına geliyor. Diğer grubumuz ugly, çirkin. Beautiful, güzel. Ugly, beautiful. Brave, cesur. Brave, bakın nasıl alevin içerisine dalıyor. İtfaiyeci. Coward, korkak. Coward, korkak. Clever, zeki, akıllı. Clever. Quiet, sessiz. Quiet, sessiz. Lazy, tembel. Lazy. Hardworking, hardworking, çalışkan. Bu kelimeleri nasıl aklımda tutabiliriz? Mesela clever, zeki dediğimizde bununla ilgili birisini hemen kafamıza bağdaştırmamız lazım. Bir arkadaşımız olabilir veya bir sevdiğimiz birisi olabilir. Ünlü birisi veya bir film karakteri. Mutlaka bunları birbirlerine bağdaştırın. Devam edelim. Honest. Honest, dürüst. Kind veya polite. Kind, polite, kibar, nazik. Bakın zıt anlamlısı rude. Kaba, rude. Generous. Generous, cömert demek. Ve diğer kelimelere bakalım. Type ya da kind, tür, çeşit. What type of movie do you like? Ne tür filmleri seversin? Ne tür filmlerden hoşlanırsın? Think, düşünmek. I don't like musicals. I think they are boring. Müzikalleri yani müzikal filmleri sevmiyorum. I think, düşünüyorum, onlar sıkıcı. Ama biz bunu kısaca bence onlar sıkıcı da diyebiliriz. Choose, seçmek. Let's choose an animation movie. It's my favorite. Hadi bir animasyon filmi seçelim. Bu benim en sevdiğim. Want, istemek. Do you want to watch Hachiko? It's a drama about a dog and a professor. Hachiko izlemek ister misin? Neymiş bu? Bir köpek ve profesör hakkında bir drama filmiymiş. Drama filmi, acıklı filmmiş. Ben de öneririm. Gayet güzel bir film. Save, korumak. It's about a war. The children save their country. Bir savaş hakkında. Burada da bir filmi tanıtıyor. Bir savaşla ilgili çocuklar ülkelerini koruyorlar, kurtarıyorlar. Place, yer. Do you know the place of the cinema? Sinemanın yerini biliyor musun? Movie theater, sinema binası demek. I go to the movie theater to watch a movie. Bir film izlemek için movie theater'a, yani sinema binasına giderim. Sinemaya giderim. Evet, burada bakın actor ve actress. Yani oyuncu erkekse actor, oyuncu bayansa ona biz actress diyoruz. Prefer, tercih etmek. Which one do you prefer? Action or romance? Hangisini tercih edersin? Aksiyon filmi mi yoksa romance, romantik filmleri mi? Idea ya da opinion, fikir, düşünce demek. That's a good idea. Bu iyi bir fikir. Let's go to sports hall. Hadi spor salonuna gidelim. Late, geç. It's 5 o'clock. It's late. I must go home. Saat 5. O geç. I must go home. Eve gitmeliyim. Ve son olarak da son kelimemiz hurry up ya da son ifademiz hurry up. Acele et demek. Güzel bir ifade. Hurry up. Sık kullanabileceğiniz bir ifade. Öğrenmenize fayda var.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada bir önceki ünitenin konu anlatım videosu bırakacağım. Buraya da bir önceki videonun kelime videosunu bırakacağım. Onları da izleyip tekrar edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi dersler.